iki bin yirmi beş Y K S sınavı bitti ve ben de söz verdiğim gibi yeniden masamın başına geldim. Çünkü iki bin yirmi altı tayfa. Artık başlıyoruz. Artık sahne bizim. Hani sınavla ilgili gördüğümüz o geri sayım sayaçları vardı. iki bin yirmi beş Y K S'de sınav sorusu olarak da geldi. İşte o saat artık bizim için işliyor. Bu sebeple sağlam bir strateji, iyi bir planlama ve gerçekten verimli geçen yazın ardından on ikinci sınıfa bomba gibi bir başlangıç yapacağız. Bak şu konuda da hiç şüphen olmasın güzel arkadaşım. Hem bu videoda hem bu videonun devam eden seri videoları ile birlikte kafandaki bütün o soru işaretlerinin hepsini ortadan kaldıracağız matematik adına. Matematik adına yapılması gereken bütün stratejileri, uygulanması gereken bütün taktikleri uyguladığımızda bu yazın sonu geldiğinde göreceksin ki diğer rakiplerinle aranda gerçekten sağlam bir fark oluşturacağız. Tabii sen hemen şunu yapıştıracaksın. Hocam o fark sadece matematikle olmaz. Bak yıllardır söylüyorum. Burayı çok iyi dikkatle dinle. Yıllardır söylediğim bir şey var. Eski kesit videolarının hepsinde bulabilirsin. Türkiye'de yapılan sınavın adı ne olursa olsun, İster Y K S olsun, ister D G S, K P S S hiç fark etmez. Sıralama sınavı yapılıyorsa ve bu sınav sınavında başarı istiyorsan yapacağın tek bir ders var. O dersi yapmazsan istediğin sıralamayı alamazsın. Hocam sen matematikçi olduğun için böyle söylüyorsun dersin, haklısın da. Ama biraz olsun sosyal medyaya girdiysen, iki bin yirmi beş Y K S'nin ardından konuşulanlara baktıysan, hem de sadece öğrenci gruplarında değil, öğretmenlerin de genel kanaati böyle. Git bütün fenomen hocalara bak. Türkçecisi, matematikçisi, felsefecisi, coğrafyacısı, fizikçisi, kimyacısı hepsi aynı şeyi söyledi arkadaşlar. Öğrencilerin bizim dersi yaptılar ama gel gelelim matematikte patladılar. İstedikleri sıralamayı sırf matematik yüzünden bu adam elde edemeyecek. Abicim gel sınavın kusurlarını var mı var sabaha kadar konuşalım. Ama bunu konuşmamız bu sınavın başka bir çözüm yolu olduğunu göstermez. Var mı başka yapabileceğimiz bir şey? E o zaman mecbur buna doğru stratejiyle hazırlanacağız. Ve bir daha söylüyorum. T Y T'si de A Y T'si de iki bin yirmi beş Y K S'de gördük. iki bin yirmi altı Y K S'den de çıkınca aynı cümleyi kuracağım sana. Buraya not al. Yine sınavın belirleyicisi matematik olacak. Çünkü Türkiye'deki bütün sınavların belirleyicisi matematiktir. Standarttır, bu değişmez. Bu sebeple bu yaz ana hedefin, ana odağın matematik olmazsa kaybedersin. Matematiği ana hedefine almazsan gerçekten istediğin sıralamayı yakalayamazsın. E hocam ben diğer derslere de biraz biraz çalışacağım. Matematikteki o temel kısmı halletmeden, matematiği en azından kolaylamadan diğer derslere geçmek hata olacaktır. Bu sebeple gel önce bunları bir temizleyelim. Sonra zaten herkesin yaptığı o bölüm bir şekilde yapılacak. Ama bu kısmı halletmeden başarıya gidemeyeceğiz. Bu bir kere net. Madem burada başarı istiyoruz, o zaman yapacağımız iş belli. Matematiği ön plana alacağız. Bunu bir matematikçi olarak söylemiyorum. Bak, benim söylediğim hatalı yanlış bir şey varsa zaten sen akıllı bir adamsın. Kapat videoyu, izleme. Alta gel yorum olarak yaz. Hocam yanlış söylüyorsunuz, doğru bir şey söylemiyorsunuz yaz. Ya da aksini iddia eden birileri varsa, senin mantığına aksini iddia eden birileri varsa git bunu söyle. Sen zeki bir adamsın ki açıp bu tarz videolar arıyorsan, sınava hazırlanmak istiyorsan hedefin belli, yapmak istediklerin belli. Senin aklına mantığına aykırı gelen zaten hiçbir şey yapma. Ben sana Türkiye'deki sınav sisteminin özetini sunuyorum. Matematik yapacağız, yapmak zorundayız.
Madem böyle yapacağız. Bak bu sınav sonunda da şöyle oldu. Sınav grubu ikiye ayrıldı. Bir sınav sorularına çok zor diyen bir grup oldu. Ki kesinlikle sonuna kadar haklılar. Sınavı bir bütün olarak ele aldığımızda bol işlemli sorulardı. Ama gerçekten bu sınava sağlam bir stratejiyle çalışan arkadaşlar sınavda başarılı oldular matematik adına ve iyi yorumlar yazdılar. Sonra da bir çatışma çıktı. Siz nasıl daha iyi yaptınız çatışması ortaya çıktı. İki tane farklı grup var şu an elimizde. Eğer gerçekten o matematiği yapan grubun içerisinde yer almak istiyorsan matematiği bu yaz ana hedefini olarak koymalısın. Biliyorum kafanda birçok soru işareti var. Bunlardan en önemlisi de hocam bu yaz yapacaklarım bir şeyleri değiştirebilir mi? Değişir. Hem de tahmininden bile daha çok. Ama sen şunu yap bunu yap demeden önce birçok öğrencinin düştüğü bir hata var. Önce sana bunu anlatmam gerek. Çünkü bu videonun sonunda iki tip öğrenci olacak. Bu hatayı dinleyip güzel hikaye deyip yola devam edenler, gerçekten çıkarılması gereken dersi çıkarıp doğru hamleleri yapanlar. Yaz tatili. Sadece T Y T matematik çalışırsan eğer gelecek olan derece tayfa olma ihtimalini elinin tersiyle kenara itmiş olursun. Arkadaş hedefler yüksekse ilk yirmi bin, ilk on bin veya daha üstüyse bu yaz sadece T Y T matematik bakamazsın. Şimdi örneğin bir Temmuz itibariyle kırk dokuz günde T Y T matematiğe başlayacağız. Ayrıntılı bir şekilde didik didik T Y T matematiği ilerleteceğiz. T Y T matematikte ilk on iki konu dediğimiz, yani temel matematik bilgisi dediğimiz bölüme geldiğimizde oran orantıya kadar geldiğimiz noktada artık burayı iyi bilen her öğrenci aynı zamanda A Y T matematik yapabilir. Evet, eksiklerin olabilir. İşte o eksikleri ilk on iki konuda tamamlayacaksın. O konular bittiğinde bir yandan T Y T bir yandan A Y T çalışacağız. Bu süreç muhtemelen T Y T için ve A Y T'nin ortak çalışılacağı zaman için Ağustos'un başı olacak. Biz Temmuz ayı boyunca T Y T bitireceğiz. T Y T çalışacağız. Ağustos itibariyle artık A Y T ile T Y T'yi bir arada yürüteceğiz. Tabii A Y T deyince burada bodozlama A Y T'ye girmeyeceğiz. Bir nevi A Y T'nin tanışma dersleri olacak bunlar. Bunlar nelerdir? A Y T'nin gerçekten bel kemiği dediğim konular. Bir, bütün konuların içerisinde yer alan fonksiyonlar çalışacağız. Polinomlar çalışacağız. İkinci dereceden denklemleri çalışmamız gerekiyor. Eşitsizlikler ve son olarak yanına fonksiyon uygulamaları koyduğunda artık A Y T matematik adına temel anlamda bilmen gereken her şeyi bilirsin. A Y T matematikte hangi konuya zıplarsan zıpla sonrasındaki süreci daha rahat halledersin. Bu sebeple Ağustos itibariyle hem T Y T hem A Y T birlikte çalışılmalı. Peki hocam plan ne? Ne yapacağız? Panik yok arkadaş. Bu yaz hem kaleyi savunacağız hem gol atacağız. Hem T Y T'yi güçlendireceğiz hem de A Y T ile ilk teması kuracağız. Yazı ikiye bölüyoruz. Birinci aşama T Y T'yi güçlendireceğiz. Temmuz ayı ile birlikte eksik gedik ne varsa T Y T adına en sağlam şekilde konuları götüreceğiz. Burayı kale gibi yapacağız. İkinci aşama A Y T ile ilk temas. Ağustos ayı ile birlikte hem T Y T hem A Y T birlikte çalışacağız. Burası hemen seni korkutmasın. A Y T çalışması dediysem ilk temas diyelim biz buna. Fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler, eşitsizlikler ve fonksiyon uygulamaları konularıyla giriş yapacağız. A Y T'de ilk temas ne kadar sağlam olursa ileride A Y T bölümünde o kadar rahat edeceğiz. Hani kış geldiğinde millet dalgalarla boğuşurken biz yazın seninle birlikte çoktan yüzmeyi öğreneceğiz. Ve bunların hepsini bu yaz sürecinde birlikte yapacağız. Ey güzel arkadaşım, R M yaz rehberi videoları devam edecek diyelim. Ama kafana takılan sorular olabilir. Bunları sorarsın, hepsini cevaplandırırım. Eksiksiz bir şekilde iki bin yirmi altı tayfa nasıl başlarsak öyle gideriz diyorum. Sonuna kadar seninle birlikte adım adım birlikte götüreceğiz. Ama senden şunu istiyorum. Bana söz vermeni istiyorum. Hocam bu yaz için sana söz veriyorum diyorsun ve gerçekten bunu buraya tarihe not düşüyoruz. Ha bir de beğenirsen birçok arkadaşın önüne düşer bu video. Onlarla da gerçekten bu sürece dahil etmiş oluruz. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.